Günlerden Yenidünya Kebabı ve domates pilavı. Biliyorsunuz ki Yenidünya kebabının şu an mevsimi. Malzemeler: 200 gram dana kıyma, 1 adet kuru soğan, 1 tatlı kaşığı nar ekşisi, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 3 diş sarımsak, 7 adet yenidünya, tuz ve karabiber. Yenidünya kebabının sosu için 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 çay kaşığı kuru kekik, sıcak su, tuz ve karabiber. Domatesli pilav için 2 su bardağı önceden ıslatılmış pirinç, 5 adet domates, 2 su bardağı sıcak su, 2 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı zeytinyağı ve tuz. Şimdi yapılışı. Öncelikle 1 adet soğanı rendeleyeceğim. Sarımsaklarımı havanda güzelce ezeceğim. Karıştırma kabına kıymamı ilave edeceğim. Soğanımı ilave ettim. Sarımsak püresini ilave ediyorum. Kimyon ilavesi yaptım ve kırmızı toz biberimi ilave ettim. Nar ekşisi ilavesi yapıyorum. Tuz ve karabiber ilavesi yaptım ve güzelce yoğurmaya başlayacağım. Yeni dünyaların ortadan ikiye böleceğim ve çekirdeklerini çıkartmaya başlayacağım. Çekirdeklerini çıkartmış olduğum yeni dünyaların arasına daha önceden yoğurmuş olduğum köfteleri top top yapıp arasına sıkıştıracağım. Köfteler ve yeni dünyaları fırın kabına yerleştirdikten sonra bir taraftan da sosumu hazırlayacağım. Şimdi sosu için domates salçası, kekik, sıcak su, tuz, karabiber ve zeytinyağını güzelce birleştireceğim. Çırpma teli yardımıyla güzel bir sos haline getireceğim. Yenidünya kebabının üzerine ilave edip fırında 14 dakika 180 derecede nar gibi kızartacağım. Yenidünya kebabın fırında kızarırken ben de hemen domatesli pilavıma geçiyorum. Tencereme ilk önce zeytinyağı ve tereyağımı ilave ettim. Tereyağımı güzelce eriteceğim. Domateslerimi küp küp doğrayacağım. Öncelikle doğramış olduğum domatesleri suyunu salasıya kadar tereyağında güzelce bir kavuracağım. Kavrulmuş domatesimin üzerine hemen pirinçlerimi ilave edeceğim. Yaklaşık 3,5-4 dakika pirinçle domatesle güzelce bir kavurduktan sonra tuzumu ilave edeceğim. Karabiber ilavesini de yaptıktan sonra kaynamış olan suyumu pirince ilave edeceğim. Bir serçe parmağı şeklinde su pirincin üzerine mutlaka geçmesi lazım. Pilavım demlendi. Şimdi servis zamanı. Bir kalıp yardımıyla tabağın odak noktasına pilavımı yerleştireceğim. Fırından çıkartmış olduğum yenidünya kebaplarını da tabağımın sol kısmına yerleştireceğim. Üzerine domates sosu ilavesi yaparak servise sunacağım. Şimdiden yapanların ellerine sağlık, bana afiyet olsun.